Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Değerli eserimiz Şerh'ül Akaidin Nesefiyye lil İmam Et-Teftazani. Evet, Ömer Et-Teftazani, Sa'd rahmetullahi aleyh. İmam Nesefi'nin o küçük risalesine değerli bir şerh yazmış. Biz de asra indirgererek, indirgeme yaparak tahlil etmemiz lazım. Dedi vel ilmu biha mutehakkikun, mutehakkakun. Vel ilmu biha yani bil hakaik mütehakkaktır. Yani ben bilmiyorum, hepsi vehimdir diyen sofestailere, diyen enguistlere, diyen şüphecilere, diyen la edri fikirler ekollara reddiye göndermektir. Dedi vel ilmu biha, mesela bu anahtardır. Bu hakiki bir ilimdir. Demek vehim diyenler de var. Ateş var mı? Dedi ben bilmiyorum, var mı yok mu? Burada böyle bir ekol var da reddiye yazıyor. Biha ey bil hakaiki min tasavvuratiha. Tasavvur içinde hüküm yok. Bak meseleler burada hakaklar ikiye. Tasavvur, tasdik. Tasavvurda hüküm var. E yani hüküm yok. Sırf tasavvur ediyorsun. Tasdikatta hüküm bak tasdik ediyorsun. Biha bu hakaikler ve bi ahvaliha. Ahval demek ayn midir, a'rad mıdır? Eşyalar ikiye bölünür. Ayn ma yakumu bi nefsihi. A'rad ma yakumu bi gayrihi. Buradaki tüm damirler hakaka racıdır. İnşallah anlaşılmıştır. Evet, vakile biri dese ki el ilmu biha mutehakkakun, yani burada bir mudaf takdir edilir. Mudaf takdir etmeye mecbursunuz. Onun için vel kile el muradu minhu ya da el muradu bihi. Bihi yani bu mezkur el ilmu bihadan. Biha el ilmu bi subutiha. Mudafı nerede takdir etti? Bak dikkat edin, el ilmu bihada takdir etti. Biha yeni bi subutiha mudaf takdir etti. Yani bu ilimin subut noktasında mütehakkaktır. Mudafı nerede takdir etti? Car mecrurlerde, cardan sonra.
Lil kat'i bi ennehu la ilme bi cemi'il hakaiki. Niçin sübuti başta takdir etti? Çünkü bazı şeylerin hepsi bilinecek hali yok ki. Ben sübut demeye mecburum. Ve illa bu cümle yanlış olur. El ilmu biha dediği anda tüm hakaikler. E tüm hakaikleri benle sen bilmiyoruz. Benim senin ilmin deveden kulak mı delim? Yani zerreden mecerre bir zerre kadar bir şey. Ve ma utitu minel ilmi illa kalilen. İlmimiz ne? Onun için mudafı takdir et, bu ibare doğru olsun. Evet. Dedi vel cevap. Yani kilenin cevabı, ben mudafı takdir etmiyorum. İbareyi şöyle sahih olarak alma. Kile ne yaptı? Mudaf takdir etti. Vel cevap ennel murad el cinsu. Baba burada el hakaiktan cins al. Eliflam cem üzerine dahil olurken idmihlal diyorlar. Hakiki cem hepsi değil ki. Cem cinstir. Bak hakaik cem'dir. Cem'i mükesserdir. Eliflam geldiği anda cinse çevirir. Sübuta ihtiyacı yok ki. Kile dedi ben sübuti takdir ederim. Redden alel kailine, bu cümle niçin söylenilmiş? Yani el ilmu bi cinsil hakaki, az da olabilir, çok da olabilir. Bu ibare doğru. Mudafın takdirine ihtiyacı yoktur. Redden alel kailine bi ennehu la thubute li şey'in minel hakaiki. Demek bazı e, şüpheciler, bazı eşyayı inkar edenler, münkir hakaikal eşyayı olan ak, akıncı, yani bazı ekollara reddiyeler göndermektir. Başta söyledim. Buna reddiyedir. Bir de kardeşim ve la ilme bi thubuti haki bi thubuti hakikati şey'i ve la bi ve la bi ademi subutiha ve la ilme bi en la subute li la ilme bi subuti hakikati ve la, ben ne evet derim ne hayır derim. Şöyle diyor. La edri. Sen ne desen la edri diyor. Vallahi çok güzel bir rahatlık görmüş. Böyle ekollar var ha. İnternette bakın. Onlara ne diyorlar? Anguist mi diyorlar? Allah var mı? Yok da diyemiyorum. Evet de diyemiyorum diyor. Aynı bu fikir var. Şu anda Türkiye'de çok fazla, dünyada çok fazla bu fikir. Bu fikir eskiye bağlıdır deme. İnternette dolu. Bazıları mülhit, komünist, ateist. Evet ben Allah'a inkar. Bu mülhittir. Bunu Kur'an deyimiyle dehriyundur.
Allah'ı inkar edenlerin ismi ne? Dehriyun, mülhid, komünist, ateist. Ama şimdi peygamberleri inkar ediyor. Onun ismi ne? Deist diyorlar. Deist de batı, batı kavramı, Latin bir kavramdır. Arapçası ne? Bilmiyor. Rubbiyun. Rubbiler. Rabçı deme. Rabbi der. Rubbiyun yani Rabbi kabul ediyor da geri kalanları sıfırlıyor. Rabbaniyun demeyesen. Rabbaniyun Kur'an'ın hakiki müminlere verdiği bir vasıftır. Rubbiyun. Ateistlerin deyimi. Araplar yeni bir deyim mecbur çıkartacaklar. Rabb'i kabul eder, masivayı inkar eder. Ama bir de üçüncü görüş var. Ne? Anguist mi diyorlar? Ne? Agnotist. Agnotist. He? Yanlış söyledim. Bunlar işte şu andaki bahsettiğimiz dersin konusudur. Ebu Hanife'nin yanına geliyorlardı. İmam dedi bu ateş midir? Dedi ben bilmiyorum. Bu senin tır, parmağın mı? Ben bilmiyorum. Sen burada mısın? Böyle dedi, ben bilmiyorum dedi. Ben Ebu Hanife miyim? Dedi ben bilmiyorum. Ebu Hanife aldı, bu yaşanmışa parmağını ateşe koydu. Bar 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 böyle bir ses verirken bak demek bir hakakıl eşya var dedi. E bunlar ancak dayaktan anlar dedi. Demek kütekten an, başka çare. Onun için bazıları cehenneme giderler. Fıtrat da bunu gerektirir. Değerli kardeşlerim, hilafen li sofestaiye. Sofestailer, sofestai görüşünden fe inne minhum. Onlar da görüşleri sofestai, hikmeti seven Ayasofya. Yani bu Yunan menşeli İgriki felsefenin menbaından çıkar. Bu kavramlar onlar üçe bölünür. Fe inne minhum men yunkiru hakaikal eşya. Aynı bu ekol var. Ve yez'umu diyor ki enneha evhamun ve hayalatun batiletun. İsimleri ne dedi? Her şeye vehim gözüyle bakıyor. Ve humul inadiyye. İnadi ne inkar? Evet inadi, yani eşek inadı tutmuş arkadaşı. Ya ne Allah'a evet diyor, ne hayır diyor. Ben burada mıyım onu da bir demiyor. Hasta ya, hasta.
Ve minhum bazıları men yunkiru subutaha varlığını inkar ediyor eşyanın. Yez'umu enna tabi'atun lil i'tikad fikre göredir. Mesela bu kitap mıdır? Dedi düşünen kişiye bağlıdır. Ekmek de diyebilirim. Dedi için düşünen arkadaş ekmek demişse ekmektir, kitap değildir. Şu tahta nedir bu masa? Dedi elma da olabilir. İnanırsan inanca göre değişir dedi. Böyle hasta adamlar var mı şimdi? Satanistlerden tutun internete giren sanal alemi görecekler. Hatta in i'tekadna şey'e cevheren fe cevher. Ben bir şeye cevher dediği anda ma yekûmi nefsi cevherdir. Ve araden düşünsen fe arattır. Ve kadimen desen fe kadimdir. Hadisen desen fe hadistir. Bu ekolun ismi ne? Ve humul indiyye. Yani işkembe-i kubradan atıyor. İndi. Min indi. İşkembe-i kubra, kafayı suğra. Bunların ismi böyle. Bunlar var mı? Sanal alemde varlar. Ve minhum men yunkirul ilme bi thubuti şey'i ve la subutihi. İşte burası neydi biraz evvel söyledik? Anguismine anostik, anostikçiler. Yez'umu diyor ki bu kafayı yemiş. Ennehu şakkun ve şakku fi ennehu şakkun ve şakku şakku şikku helüme cerben. Sona kadar git. Ben her şeye şüphe gözle bakıyorum. Yani tek babamdan şüphelenmedim, ondan da şüphelendim. Gibisine döndermiş. Yani her şey şüphe. Şüphe bomba, bombadan daha etkileyicidir. Adam kafayı tamamen yemiş demektir. Bunların ekolun ismi ne? وَهُمْ لَا اَدْرِيَّ. İnternette yine var ha. YouTube'lerde, derslere, TikTok'larda hep mevcut konuşuyorlar. Şimdi konuşma dönemi. Onun için Kur'an'da وَجَاهِدُهُمْ بِهِ cihaden kebira. Kur'an'la mücadele ver. Bihi, bihi Kur'an. El cihadul kebir bil mücadeletil Kur'aniye. Ya Müslümanlar nerede? Evet değerli kardeşim, bu sofestailere reddiyeler lena tahkiken. Bakın lena tahkiken Müslümanların verdiği cevap. Bu tahkiken cevap ennena neczimu bid-darura bi-thubuti ba'del eşya bil ayan. Sen görüyorsun, bak bu adamları görüyorsun. Şu dersleri, kameraları görüyorsun. Sen niye ayanı inkar ediyorsun? İki kere iki, dört edercesine mahsus olan ilmi reddediyorsun. Gözün kör mü? Şaşı mısın?
Bu var. Ve ba'diha bil beyan. Bazıları da beyanla bilinir. Delili akliyle bilinir. Bazıları delili hissiyle bilinir. Yani havası hamsi zahire var ya, beş duyu. Bilinir, koklanır, ellenir. Bazıları da akli delillerle bilinir. Şimdi bizde delil ya aklidir ya hissidir. Delili şer'i, delili hissi maddi. Bu tahkiken. Kesin bunu inkar edemezsiniz. Komünistlere böyle cevap verilir bu çevreye. Bir de ve ilzamen, lüzumen. Ennehu, bu tahkikine atıftır. İn lem yetehakkak nefyül eşya fesebek sebetet. Eğer bir şeyi nefyedemezseniz, yok diyemiyorsun ya, demek sabitlik ifade etmişsin. Bu senin adem nefinin lüzumudur. Onun için iltizamen dedi. Sen bu kitabı nefyediyor mu? Yok. Demek vardır. Bunun lüzumu bu. Ve in tahakkaka, eğer tahakkuk ederse ve nefyu hakikatu minel hakaik. Bak nefi dersen likevni ammen ve minel hukum nev'a minel hukumdur. Fakat sebete şey'un min minel hakaik. Ya sen nefi desen de bu da bir şey nefi, bir şey hak, bir hakikati ifade etmektir. Nefi hissetme bir şeyler ifade ediyor. Asas nefi de bir hükümdür. Nefi mutlak değil ki. Bu yoktur demesi de bir hüküm verdin burada. Felem yesih nefyuha alel itlak. Eşyayı ha eşya hakaka giriyor. Yani eşyaların hakakını mutlaka inkar etme yöntemleri ateistler, deistler, anguistler artık hangi ekol yalan söylüyor demek istedi. Ve la yakhfa ennehu innema yetimmu, bu söylediğimiz tahkiken ve ilzamen, söylediğimiz ilzam ve tahkik de delilleri kimi durdurabiliriz? Ve la yakhfa ennehu innema yetimmu alel inadiyye. İnadiyye. Evet, inadiler, inadiler üzerinde tahkik edilir. Bu ilzam innema yetimmu ennehu ilzam innema yetimmu alel inadiyye.
Bu söylediklerimi enadiyeyi durdurabilirsiniz. Ama durur mu? Adam hastayken kalu sofestailer harekete geçti. Dikkat edin değerli kardeşlerim. Biraz daha sizi ilerletelim. Önemli bir derstir. Ed-daruriyatu, zaruri olan hakaikler var. Zaruri, açık. Bedehilerin zaruri nazariye karşıdır. Minha hissiyatun, yani beş duyuyla bilinir. Hissiyat. Vel hissu kad yaglatu kethiren. Bu adamların, sofestailerin delilidir. Demiş siz bak daruriyatları ele alalım. Onların arasında hissiyatı laboratuvara alalım. Laboratuvarda görüyoruz ki asas hissi olan bir şey de çok insanlar yanlış konuşuyor. Yaglutu fi kethirin minen nas. Kel ahvel gibi. Adam şaşırdır. Biri kaç görüyor? İki görüyor. Yaral vahid isneyn ve safravi. Adam hastadır. Safravi bir çeşit hastalıktır. Yecidül huluve murren. Temiz bir su versen acı görüyor. Adam hasta. Bu da bizi destekliyor diyor. Sofistaylar da bu bizi destekliyor. Ve minha bedehiyat. Daruriyat değil. Bak bedehiyat kime karşı? Beni daruriyat bir de bedehiyat. Daruriyat yani nazariyata karşı. Bedehiyat kesbiyata karşı. İki kere iki dört eder. Ap açık bir şey. Ve kad yaka'u fiha ihtilafat. Bazen bedehi bir şeydir. Bakıyor köy hepsi birbirini kabul etmiyor. Konya birbirini kabul etmiyor. Müslüman birbirini kabul etmiyor. Ta'ridu şübhe. Şüpheler olur. Yeftakiru yuftakaru fi halle enzarın dakika. Çok dakik kitap yazıyorsun, konuşma yapıyorsun, konferans veriyorsun, zorla düzeltiyorsun. Bir de ve nazariyatu fer'ud daruriyat. Biz hele daruriyatta ihtilaf yapmıyoruz. Nazariyatlar da hay hay. O onun fer'idir. Yani fesaduha fesaduhadır. Ne demek? Eğer biz daruriyatının fesadını ispatlarsak, fer'inde olan nazariyat da hay hay ispatlanmıştır. Dolayısıyla meydanda her şey karışık dedi. وَلِهَذَا كَثُرَ فِيهِ الْاِخْتِلَافُ الْعُقَلَاء. Alimler dahi, ehli akıl dahi bu konularda ihtilafa girmişler. Birisi tak, birisi rak demiş, birbirini tutmamışlar. Sabahtan beri okuduğumuz cümleler kimin iddiası? Sofestailerin. Yarın ehli hakkın, Allah bizi ehli haktan eylesin, Balyozları indirilecektir. Devam edelim, yeterli midir? Bence yeterlidir. Yarın ehli hakkın cümlesi nasıl onları durduracağız? Sofestailerin ve şu anda anguistlerin, ateistlerin, deistlerin, mulhitlerin, komünistlerin, dehriyunlerin, demokratların, laiklerin, liberalistlerin ve izimlerin fikirlerini iyi bileceksin. El hukmu ale şey'i fer'un an tasavvurihi. Sen onları iyi tanımazsan nasıl reddedeceksin? Allemenallahu iyyakum. Kur'an talebesi Allah eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.